Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şeftalili soğuk çay tarifim var. Marketlerde satılanlardan çok çok daha lezzetli, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Orta boy bir adet iyice olgunlaşmış bir şeftali güzelce yıkadım ve çekirdeğinden ayırıyorum. Bu bir şeftaliden iki litre soğuk çay elde edeceğiz. Oldukça bereketli ve gerçekten çok ekonomik bir tarif. Şeftalileri küçük küçük doğrayıp e, kabın içine alıyorum. Ve üzerine dört yüz milim iki su bardağı su ekliyorum. Toplamda bir litre su, bir litre de çay ekleyeceğiz. Eklemiş olduğum iki su bardağı suyla beraber şeftali blenderdan geçirerek püre haline getiriyorum. Aynı tarifi karpuzlu da yapabilirsiniz. Karpuzlu yapacak olursanız yarım su bardağı karpuz suyu, kalanı su ve çay olmak üzere yapılabilir. O şekilde de çok güzel oluyor. Püre haline getirmiş olduğum şeftaliyi çok ince delikli bir süzgeçten geçiriyorum. Bu şekilde posası üstte kalacak şekilde suyunu çıkartıyorum. Soğuk çay yapımında bize lazım olan sadece şeftalinin hafif kokusu ve aroması. O yüzden çok fazla şeftali kullanmayın. Fazla şeftali kullanırsanız daha çok meyve suyu içiyormuş gibi bir hisse kapılabilirsiniz. Soğuk çay olacağı için bir şeftali iki litreye yeterli geliyor. Bu şekilde posasını ayırdım. Hiçbir şekilde liflerinden suyunun içine geçmesine müsaade etmedim. Yoksa daha sonra ağzınıza gelebiliyor. O da orijinalliğini kaybettiriyor. Daha sonra üzerine altı yüz milim daha su ekliyorum. Yani toplamda bir şeftaliye bir litre su ve bir litre çay ekliyorum. Kullanacağınız çay ne çok demli ne de çok açık olsun. Bu şekilde orta koyulukta bir çay olursa ve çok da iyi süzülmüş olursa çok çok güzel olur. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Şeker miktarı tamamen damak zevkine göre değişebilir. Bir su bardağından sonra kontrol ederek ekleyebilirsiniz. O şekilde damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir adet limonun da suyunu sıkıp tortusu içine gitmeyecek şekilde süzgeçten süzerek onu da ilave ediyorum. Evinde limonu olmayanlara alternatif olarak limon yerine bir tatlı kaşığı limon tuzu ekleyebilirsiniz. Limonu da ekledikten sonra şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum ve soğuk çayımız tamamdır. Bu şekilde şişeleri doldurup dondurucuda saklayabilirsiniz. Yaz aylarının gerçekten nefis içeceği, evde yapmak gibisi de yok tabii ki. Tamamen soğuttuktan sonra bu şekilde buzlu bir bardağa servis ederek ikram edebilirsiniz, tüketebilirsiniz.
Aynı tarifi dediğim gibi daha önce belirtmiştim, karpuzlu da yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.